Covid döneminde de değişti. Suçun biçimi değişmiş. Biraz baktım ben son zamanlardaki istatistiklere ne kadar güvenilir ama aile içi şiddetin daha çok, yani şiddetle ilgili, ev içi şiddetle ilgili suçların arttığı ama aynı zamanda hırsızlık gibi, basit hırsızlıklar gibi belki ortamın el verdiği, azaldığı görülüyor. Siz nasıl düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi şöyle, bir kere Covid bir milat. Kriminoloji açısından bir milat. Çünkü daha önceki hiçbir istatistik veriyle 2020'yi karşılaştırmamız mümkün olamayacak.
Değil mi?
Çünkü biz daha önce ne diyorduk? İşte efendim hangi ayda daha yüksek, haftanın hangi günü daha yüksek, hangi saatte ne suç işleniyor, nerede iş. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi sadece ülkelerin tamamen kısıtladığı bir dönem var. O dönemin içinde ne oldu? Onun öncesi var, sonrası var. Lokantaların bilmem nelerin tamamen kapalı olduğu dönem var.